Herkese selamlar. Piyasa birazcık yeşillenmeye başlayınca hocam alalım mı, işte tren kaçmasın mesajları gelmeye başladı. Benim açıkçası hala tedirginliğim devam ediyor. Neden tedirginliğim devam ediyor? Bu videoda onlardan bahsedeceğim ve kendi e, yatırım stratejimden bahsedeceğim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Herkes kendi tercihine göre, kendi analizlerine göre yatırımını yapsın. Ama benim stratejim hala e, dikkatli olmaya yönelik. Çünkü zaten karım çok, hani oran olarak karım epey iyi. E, o yüzden de bu saatten sonra garantici takılacağım. E, hep kötüsünü düşüneceğim. Ne yapacağım, ne edeceğim birazcık onlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle e, tehlike atlatıldı mı? Benim teknik olarak e, ya asıl endişemi videonun sonuna bırakıyorum. Teknik olarak beklediğim şeylerden bahsedeceğim. Şöyle, öncelikle Total Market Cap'ta sabahtan beri aslında epey giren bir para var. Bu pozitif bir şey. Gerçekten pozitif bir şey. Ama benim için yeterli mi? Benim için yeterli değil. Ben çünkü garanti şeyler görmek istiyorum ve benim için de garanti durum şu olur anca iki milyar do-, iki trilyon doların üstüne çıkarsak ve burada üç dört saat, işte sek-, üç dört saat, beş saat takılırsak bu benim için hatta geceye de bir alarm kurarım işte sabahın üçüne dördüne. Total market cap'a bir bakarım. Bu iki trilyon doları benim için geçmesi lazım. Aslında beklentim çok da bir şey değil. Yüzde işte üç bin desek yüzde bir buçuktan bahsediyorum arkadaşlar. Yüzde bir buçuk bir yükselmesini ve oralarda kalmasını istiyorum. Bunu bir cebe atalım. Benim için burası çok net bir dirençtir. İkincisi, şimdi Bitcoin'e bakarsak Bitcoin şu an sabahtan beri aslında bakınca yine iyi yükseldi ve elli beş bin altı yüz seksenlere geliyor. Benim için de takip ettiğim şu noktalar, bakın şuralardaki zamanda destek olmuş nokta ve bu Fibonacci'de de bakınca şu an işte direnç olarak çalışır mı bunu merak ediyorum. O da elli altı bin beş yüz doksan üçlere geliyor. Yani Bitcoin'in, e, şu anki, e, fiyatından hemen hemen bin dolar fazlaya falan geliyor. O da hemen hemen yüzde bir buçuk, yani yüzde bir buçuk hem Bitcoin'de hem Total Market Cap'ta zaten, e, Total Market Cap'ın da yarısının hemen hemen Bitcoin olduğunu düşünürsek aslında birbiriyle çok uyuşan bir şey var ortada. Yani benim beklentim piyasaya birazcık para girsin, bu kadar. Yani zaten bu paranın yarısı Bitcoin akacağı için de benim beklentilerimi karşılar ve buraya üst çıkın üstüne çıkınca da ben Bitcoin'de birazcık daha fazlasını bekleyip en az dört, en az sekiz saat bir burada kapanış görürsem o zaman birazcık para aktarmaya başlarım. Bu arada benim bakiyem ne durumda? Ben zaten dün tweet de atmıştım. Beni Twitter'dan takip ederseniz sık sık, e, tw-, e, t-, coin bazlı da tweet atmaya çalışıyorum. İşte sepetimle ilgili de tweet atmaya çalışıyorum. Bazen tabii ki de kripto dışı da tweetler atıyorum. Onları görürseniz, rahatsız olursanız zaten unfollowlarsınız. Neyse, e, Ben dün de tweet atmıştım. Piyasanın zaten birazcık negatif geliyordu bana. Ben o yüzden yüzde otuz kadar nakite düşmüş, çök, e, dönmüştüm. Keşke daha fazla dönseydim. E, ama öngöremedim. Yani böyle bazen de işte hiçbir şey veri size böyle bir, e, olanak sağlamıyor. Ben de öngöremedim. yüzde otuz kadar, e, düştüm ve sabah da tabii ki de şuralarda heyecanla garanti olsun diye şuralara da inince, yani elli dört binin de altına inince bunlara da bir yüzde on ekledim. E, ama şu an sepetim iyi durumda. Neden iyi durumda? Benim zaten birçok altcoin'im, işte Solana zaten Bitcoin'e karşı yüzde yirmi değerlendi. Bugün yükseldi. Benim takip edenler çok iyi biliyorlardır ki en fazla elimde olan coin altcoin'in Solana olduğunu her zaman söylerim. İki, A N K R hemen hemen o miktarlara geldi. V E T düne göre yine karlı. V E T'im olduğunu da herkes biliyor. Zaten sepetimi videolarda spoiler olarak paylaşıyorum. Onun dışında Ethereum de hemen hemen dünkü seviyelerine geldiği için sepetimde çok bir sıkıntı yok. Eğer şimdi, e, siz de yüzde yüz e, coin'deyseniz, ben mesela yüzde yüz coin'de olsaydım, e, eğer böyle on beş yirmi coin düne göre karlı duruma geldiği için onlardan baş, ya sadece onlar da bu arada şey olarak söylüyorum. İlla ki bir şekilde, e, paranızı nakite çevirin diye söylüyorum. Yani işte bir şekilde nakite çevirin diye söylüyorum. E, yani bir şekilde ben birazcık nakite dönmeye çalışırdım sizin yerinizde olsaydım. Bunu yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Çünkü bana kalırsa hala tehlike geçmiş değil. E, zaten full nakitteyseniz bekleyin, muhteşemsiniz. Gerçekten helal olsun. Ama full coin'deyseniz de ben yine de bir şekilde nakite dönmeni, hani buna grafiklere bakabilirsiniz. İşte, e, kârdaysanız tabii ki de sizin için daha rahat olur. İşte teknik analizden yardım alabilirsiniz bununla ilgili. Güvendiğiniz, e, yorumculara danışabilirsiniz, belki cevap atarlar. E, birazcık nakite dönmeye çalışmanın ben hala iyi olduğunu düşünüyorum. He, buradan tabii ki de yükselebilir. Buradan tekrardan bir altmış beş bin civarına çıkabilir mi? Çıkabilir. Ben ama garanticiyim. Kötüyü düşünmek istiyorum. Peki hocam, senin bu kadar kötüye düşündüren şey ne? Benim korkum arkadaşlar, daha kurumsallar uyanmadı ve elli beş bin dolarlardan, işte hatta özellikle kırk beş bin dolarlardan itibaren, e, çok büyük bir kurumsal alımlar geldi. E, işte kırk bin, kırk beş binlerden sonra bu kurumsallar uyanınca e, ne yapacaklar? Yani bilemeyiz. Benim buna, e, temel anlamda pek bir tahminim yok. Benim tek korkum şu: bu hafta sonu olanlar kurumsalları korkutur mu? Çünkü, e, Asya'da piyasalar açılacak.
Acaba kurumsallar satış yapar mı? Bu beni korkutuyor. Tabii bunu korkun diye söylemiyorum. Alın elinizdekileri komple satın diye söylemiyorum. Bakın ben de mesela birazcık daha kar alıp yüzde otuz beş kırka çıkardım demiştim. Yani yüzde daha fazla çıkaracak mıyım? Hadi yüzde ellilere çıkarmaya çalışırım yatmadan önce. Ama ben de full dönmeyeceğim. Çünkü korkuyorum. Tabii ki de kaçan bir trend olabilir. Ama beni kurumsalların uyandıktan sonra ne yapacağını bilmemek beni hem işte teknik anlamda videonun başında söylediğim şeyler hem de bu kurumsallar uyandıktan sonra ne yapacaklarını bilmemem beni tedirgin ediyor açıkçası. Ve şu düşüşle ilgili tabii bu hafta sonuna gelince dataları da çok net göremiyorsunuz. Bu düşüş neden oldu kısmı var. Yani bu düşüş de çok şaibeli. Sabah Binance'in tıkanması, işte network sorunları, bununla ilgili de çok tweet attım. Beni hep böyle geriyor. Mesela şey diyenler var. İşte Binance kapanmasaydı kırk bine düşerdi. İyi ki, e, kilitlediler piyasayı diyenler var. E, yani ben aksini söylüyorum. Bence Binance, e, öyle network sıkıntıları vermeseydi daha iyi olurdu. Bence o insanları daha tedirgin etti. Hiç değilse beni daha tedirgin etti. E, öyle. E, onun dışında ne söyleyebilirim? Bence her zaman için kötüyü düşünerek aklınızda bir kötü tarafı olsun, öyle yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu piyasa şeyi de gösterdi. Sağlam coinlerde olmak her zaman iyidir abi. Sağlam coinlerde olunca hiç değilse, e, tabii burada şey demiyorum, Solana ile V E T çok sağlam coin'dir, hemen onları alın diyorum aslında ya. Yani sağlam coinler diyorum, alın demiyorum ama sağlam coinler olunca, yani bu arada V E T'te çok sağlam olduğunu, yani V E T'in potansiyeli var, öyle çok şey değil. Potansiyeli var, o potansiyeli faydaya çevirmeleri lazım. Solana'nın da muhteşem potansiyeli var. Üstünde böyle projeler var, o üstündeki projeler gelişirse falan filan, bunlar hep potansiyelli ama işte ise potansiyelli, yani piyasada dört beş senedir olup da, e, işte hiçbir şey yapamamış coinlerden değiller hiç değilse. Hiç değilse o coinlerden uzak durmak gerektiğini, e, gördük ve short long'un ne kadar ben de yapıyorum. Ben de dün bir tane Gate nokta i o'da, e, long pozisyonum patladı. Ben de zarar ettim. Kapamadım. İşte aç gözlülük oluyor insanda bazen. E, biz de yapıyoruz yani, hani şey sanmayın. Kaybetmiyor bu adamlar, işte tecrübeli mecrübeli. Yok, hani ben de dün long pozisyonumu şey yaptım ama gerçekten artık bu piyasada short long'u ekran başında değilsem yapmayacağım. Hatta şey videosu da çok istiyorsunuz, işte short long videosu yapın hocam. Vallahi korkuyorum çünkü para kaybetme ihtimalinizi doğurmak istemiyorum. Neyse, konu birazcık uzadı. Özetle benim stratejim bu. Tedirginliklerim bu. Umarım güzel kazançlarınız olur. Umarım stres yapmazsınız. Video faydalı olduysa beğenirseniz ne mutlu. Ee, yorum yapmanızı da bekliyorum. Kanala abone olursanız da bana destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.